Selamlar herkese.
Merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugün annemlerin evindeyiz. Biliyorsunuz ki düğün günü yaklaştı. Ee, gelin evinde hazırlıklar başladı diyebiliriz. Şimdi annemle beraber sarma saracağız. Ee, biliyorsunuz ki biz Trabzonluyuz. Ee, Trabzon'un karalahana sarması meşhurdur. Biliyorsunuz bahçemize de ekmiştik zaten. Ee, amcam sağ olsun köyden karalahana göndermiş, getirmiş. Ona teşekkür ediyoruz. Şimdi annemle beraber hem sarmasını yapacağız, hem kavurmasını yapacağız. Bunu da sizlere göstermek istiyoruz. Evet, öncelikle annemle tanışmamıştınız. Annemle tanıştırayım. Anne de böyle.
Merhabalar.
Evet, annem Gülcan. Biliyorsunuz ki rahatsızdı. Şu an çok şükür gayet iyi durumu. Biraz ayaklandı diyebiliriz.
İyisin, bayağı toparladın anne.
Evet evet iyiyim Allah'a çok şükür.
Evet, annem biraz çekiniyor. Mazur görün. <laughs> Evet, şimdi başlıyoruz. Ee,
Olur öyle şeyler Özlem. Sen ilk başlarda hiç konuşamıyordun ki.
ya evet.
<laughs> Sonra da alışıyorsun.
<laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, ilerleyen zamanlarda belki alışır annem de güzel güzel konuşur. Şimdi öncelikle istiyorsan gösterelim Gökcan.
Lahana haşlıyoruz.
Lahanalarımızı haşlıyoruz. Burada haşlanmışları var. Şu şekilde çok fazla haşlamadan şöyle çok az suda bırakıp çıkartıyoruz.
Yumuşasın diye.
Evet, yumuşatıyoruz. Sonra burada ince ince doğradığımız, yani şu şekilde doğradığımız kara lahanaları kavuracağız.
Kavuracağız onu. Onu kavuracağız.
Onlar herhalde sap kısımları değil mi anne?
Evet, sap kısımları patatesle kavuracağız onu.
Evet, annem çok güzel yapıyor.
Haşlayacağız. Kavuracağız.
Evet.
Çorba gibi oluyor herhalde o. Biraz daha böyle güzel oluyor.
Patates yok, o kav kavurma oluyor. Koyu kavurması oluyor. Patatesle beraber. Çorbalık değil o.
Bir de sen bunun çorbasını yapıyordun herhalde bir ara.
Tamam ama o ince doğranıyor, daha da güzel oluyor o.
Evet.
He.
Evet, belki ilerleyen zamanlarda onu da yaparız.
Heh.
Şimdi annem onu yapıyor. Ondan sonra ben iç hazırlayacağım. Ondan sonra sarmaya başlayacağız. Ee, bir biraz bekleteceğiz dolapta. Ee, düğün zamanı pişirip insanlara ikram edeceğiz. Çünkü gelen giden çok olacak. Düğün zamanı, kına zamanı. Bakalım hayırlısıyla halledeceğiz. Evet, şimdi lahanalarımızın hepsini haşladık. Sıra iç harcını yapmaya geldi. Pirinçlerimi yıkadım, kenara koydum. Şimdi soğanları kavuracağım salçayla beraber. Sonra ona ekleyip, malzemelerini ekleyip iç harcı da hazırlayacağım. Ondan sonra annemle beraber oturup hem sohbet edeceğiz hem de saracağız.
İçini de göz kararı yaptık. Ee, şu kadar şu kadar pirinç koydum diyemem. Biraz fazla yaptık çünkü lahanalarımız hem büyük hem de fazla. Yettiği kadarını saracağız. Yetmezse eğer iç harcımız buzluğa atacağız. Annem daha sonra onları da halleder zaten. Evet, bu arada annem bunları e, öncelikle haşladı. Az önce de çiğ haliyle göstermiştik. Şimdi bunlara e, soğan kavuracak. Sonra küçük küçük patatesleri doğradıktan sonra bunu kavuracak. Aşırı lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, şimdi soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra, pembeleştikten sonra salçasını atacağım. Biraz da salçayla kar-, e, karıştırdıktan sonra tekrar buna ekleyeceğim. Ve bazı malzemelerim var. Onları da ekledikten sonra elimle yoğuracağım. Şu kadar soğan yeterli olacak diye düşünüyorum. İnşallah bir gün annem köye gelir gezmeye, ziyarete. O zaman annemle beraber köyde daha çok şeyler yaparız. Kısmet olursa inşallah. Evet, salçayla soğan tamamdır. Pirinçlerim de tamam. Koyalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alalım. <clears throat> Soğan bayağı yakıyormuş. Gözlerim yandı. Evet, şimdi bunu ekledik. Karıştırmam için şöyle bir küçük tahta kaşığa ihtiyacım var. Çünkü şu an sıcak. Salçası iyi geldi bence. Vallahi güzel kokuyor. Evet, şimdi o tamam. Şimdi maydanozları şöyle hafif sudan geçirmem gerekiyor.
Tahtaya alalım. Annem genelde e, soğan doğramayı, böyle işte maydanoz doğramayı ya da salata yaparken falan hep elini kullanır. Çok fazla tahta kullanmadığı için şu an tahtası küçük, o yüzden biraz zorlanıyor olabilirim. Ama problem değil, yapabilirim. Bence yeterli. Biraz da ağza gelsin sarmayı yerken. O tadını versin yani. O yüzden çok kıymaya gerek yok. Evet şimdi. Evet, şimdi sarmaya geçtik. Şu şekilde sarıp sarıp. Şey, bunun dibine şey yapmayalım mı? Bundan koyalım mı? Bir tane koyalım, zaten bir tanesi anca yeter. Heh. Şöyle önce dibine koyalım. Ondan sonra lahanamızı yapıp yapıp koyacağız. Bizim lahanalar çok büyük olduğu için bu şekilde ayırıyoruz. Küçük küçük. O çok küçük olmuş. Heh. Şöyle ayırıyoruz. Bu şekilde sarıyoruz. Daha önce lahana sarmadım. Normal yaprak sarması yaptım ama hiç böyle sarmamıştım. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi bu Trabzon lahanasını ben çok seviyorum. Ben Trabzon lahanasının üstüne lahana asla tanımıyorum. Ondan sonra güzel yani. Bakın yapraklarımıza. Bak.
Büyük büyük.
Evet, çok güzel.
Yani bizim biz bahçeye ektik ama henüz bu kadar büyümedi.
Ondan sonra
Bu kadar büyüyecek mi bilmiyorum.
ha.
Yani Trabzon'da bu şekilde büyük oluyor.
Evet.
Bakalım bizim ektiğimiz ne kadar büyük olacak.
Evet.
Onu ilerleyen zamanda göreceğiz yani.
Benim Özlem kızım Muğla'da oturuyor. Muğla'dan düğün için geldi. Kız kardeşinin düğünü için geldi. Düğün için sarma sarıyoruz. Böyle yani.
Güzel güzel misafirlerimize ikram edeceğiz.
Evet, evet inşallah. İnşallah. Öyle işte.
Bu arada babam e, Trabzon Şalpazarlı. Annem Maçkalı. Bu arada anne dedem ne iş yapıyordu?
Ee, babam önceden e, yorgancılık yapıyordu. Sonradan kahve işletmeye başladı. En son mesleği kahve işletmek.
Hmm.
Mesleği oydu.
Evet, anneannemler Kuştepe'de yaşıyorlardı.
Evet.
Belki bilenler bilir. Orada evi, evin altında kahve vardı.
Aha, kuşlar.
Ben az çok hatırlıyorum.
Evet. Ha, evimiz iki katlı. Alt katta kahve var, üst katta evimiz var. Böyle. Annem de vefat etti, babam da vefat etti. Şimdi orada Cengiz kardeşim duruyor. Ondan sonra
Kahveyi o işletiyor galiba.
bu işletiyor sayılır.
Yani nesilden nesile gidiyor diyebiliriz yani.
Evet. Evet, evet. Öyle işte bizim aile de büyük aile yani. Çok da ufak bir aile değiliz.
Evet, kalabalık aile.
Evet, kardeşlerim çok.
<laughs>
Abilerim çok. Ondan sonra.
Hepsine buradan selam gönderelim <laughs>
Evet, hepsine selam ederim. Düğünümüz var. Hepsini düğünüme beklerim. Allah izin verirse. Gelen de gelmeyen de sağ olsun. Teşekkür ederim.
Tenceremiz yavaş yavaş doluyor. Ondan sonra ben çok fazla anlamıyorum zaten. Özlem anlıyor bu işlerden birazcık daha fazlaca.
Annem biraz eski usul eliyle yapıyor.
Evet.
O yüzden biraz daha benimkinden farklı sarıyor. Ben böyle masa üstünde yaptığım için daha uzun oluyor. Onunki biraz tombik tombik oluyor.
Evet, bana benzemiş. Maşallah Özlem'in eli hamur işine de, lahana işine de, her şey işine yatkın olmuş, alışmış
Evet. <laughs> Evet, köy hayatı bana çok şey kattı diyebiliriz. <laughs>
olabilir.
Yani şimdi annemin yüzü burada bekarken çok fazla yemek tecrübem de yoktu.
Evet.
Böyle ele yatkınlığım da yoktu. Çünkü hep çalışıyorduk. O yüzden annem bizi pek fazla mutfağa sokmuyordu. Genelde o yapıyordu yemeklerimizi falan. Şimdi evlendikten sonra tabii her şey değişti. Köye göçtükten sonra hepten değişti. <laughs> Daha iyi elimiz yatkın oldu artık. Buradan amcama tekrar teşekkür ediyoruz. Amcama ve yengeme sağ olsunlar.
Evet. Sağ olsunlar, her konuda bize yardımcı oluyorlar.
Şöyle büyüklüğünü de göstereyim. Şu şekilde kocaman lahana.
Bizim Trabzon'un şeyi, verimi çok güzeldir. Turşumuz var, yağlaşımız var. Yağlaş da deniyor, mıhlama da deniyor ama ben yağlaş diyorum. Onlar da var. Pazımız, her şeyimiz var çok şükür. Ondan sonra köyden geliyor işte. Sağ olsun hısım akraba yolluyor.
Şimdi bizim burada şöyle bir şey var. Ee, şimdi mesela annemler köye çok fazla gidemiyorlar. Hani köyde olanlar, işte akrabalar, işte hısımlar falan. Hani buradakilere, buradaki akrabalarına oradan gönderiyorlar. Eğer ne ekiyorlarsa, ne biçiyor, biçiyorlarsa, işte turşu kuruyorlarsa akrabalarına, yakınlarına köyden gönderiyorlar mutlaka. Öyle bir adetimiz de var bizim.
Özlem kızımdan benim üç tane torunum var. Bu da en küçüğü. İki tane de torunum oğlumdan var. Biri Ömer, biri Kerem. Kızımdan olan büyük kızımız Miray, Simay, Zeynep.
Zeynep'i herkes tanıyor zaten.
Ondan sonra torunlarımız var Allah'a çok şükür.
<laughs>
Oğlumuz, kızımız. Her şeyimiz var çok şükür. Öyle işte.
Allah sağlık versin.
Amin amin. Bu da alıştı.
Ye bakalım. Güzel olmuş mu? Söyle bize. Sanki içimiz yetecek gibi ama.
Anne.
Dur.
Nerede anne?
Kalmadı annem. Bu kadar yeme. Bakıyorum çok formundasın. Zeynep Hanım. Şimdi bu sarmalar bittikten sonra biz bu sarmaları dolaba kaldıracağız. Düğün günü bunları pişireceğiz. Artık akşamdan mı pişiririz, sabahtan mı bilmiyorum. Ama o zaman pişireceğiz. O zamana kadar dolapta duracak. Dur anneciğim. Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Patates.
<laughs>